Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Küçük İlham Atölyesi işletmecisi Tuğba Kuş, çamurlara şekil vererek hünerlerini ortaya koyup seramik ürünler yapıyor. Seramik işletmeciliğini küçük çocuklara da öğreten Kuş, yaptığı seramik ürünleri e-ticaret platformları aracılığıyla yurt dışına da satıyor.
İsmim Tuğba Kuş. Ee, bu atölyeyi iki yıldır ben işletiyorum. Yardımcılarım oluyor illaki, çalışma arkadaşlarım oluyor, destek aldığım insanlar. Atölyeye nasıl başladım? Çok ilginçtir. Ben resim öğretmenliği mezunuyum aslında. Ee, okurken bu dersi, sadece seramik dersini bir dönem almıştık aslında ama çok yeterli olmamıştı ve ben zaten seramik ve benzeri çamurlu derslerden de pek bir uzak durmuştum. Okuldan aldığım çok da bir eğitimim yoktu. Yıllar sonra, mezun olduktan yıllar sonra küçük bir çamur parçasıyla başladı. Zaten atölyenin ismi de oradan geliyor. Küçük İlham Atölyesi. <laughs> Küçük bir çamur parçasıyla tanıştım. Ee, sonrasında o çamurun beni çok rahatlattığını fark ettim ve bütün hayatım boyunca ben bu işi yapabilirim dedim. Ee, o çamurla akşam bir küçük fincan yaptım. Sonrasında ertesi gün bu işi yapmaya karar verdim. Ee, bir arkadaşım destek oldu ilk başlarken sağ olsun, işte atölyeyi bulmam, kiralamam konusunda da çeşitli arkadaşlarımdan destek almıştım zaten. Sonrasında öyle başladık. Daha sonra işte KOSGEB için başvuru yaptık. KOSGEB'den projemiz onaylandı. Oradan aldığımız destekle de atölyeyi büyüttük ve geliştirdik. Ee, ürün satışı var tabii ki. Endüstriyel çalışıyoruz çoğu zaman. Bazen özel siparişler oluyor, işte heykeller, duvar panoları, büyük çalışmalar ya da mutfaklarda kullanılan mozaikler ve seramikler var bilirsiniz mutlaka, banyo ve lavabolarda kullanılan. Onları da üretiyoruz aynı zamanda. Yani mimarlarla, iç mimarlarla da çalışıyoruz. Trendyol'la bir iş ortaklığımız var. Onlara üretim yapıyoruz. Atölyede üretilenler ama genelde tek model halinde satabilirsek öyle satıyoruz. Yoksa stoklu Trendyol'a giriyoruz.
Peki diyelim.
Şöyle söyleyeyim, aslında hiçbir yaş grubu yok. dört yaşında küçücük çocukla da çalıştık, yetmiş yaşında yaşlı bir amcayla da çalıştık burada.
Evet.
E, cinsiyet ayrımımız da yok. Daha öncesinde hep bireysel çalışıyorduk. Hem pandemi e, şeyleri, şartları nedeniyle hem de seramiğin bireyselde daha iyi öğretilebildiğini düşünüyorum ben. Bu yüzden hep bireysel çalışmıştık bu zamana kadar. E, geçenlerde bir kamuoyu yoklaması yaptık atölyenin hesabından. Orada da aslında grup etkinliklerinin daha verimli de olabileceği düşünüldü. Arkadaşlar, bizi takip edenler öyle söylediler. Şimdi yeni bir grup etkinliği planlıyoruz. Yapabilirsek bir grup etkinliği de deneyeceğiz. Hem e, Ders alıp daha sonrasında ticari olarak da bu işe giren öğrencilerim de oldu.
Çocuklara da bir
Hem de sadece e, malzemeyi alıp yurt dışında satanlar oldu. Mesela yarı mamul ürünlerimiz var, bir kez pişirme yapılmış. Onlara bisküvi diyoruz biz. Bisküvileri alıp evlerinde boyuyorlar. Sonra pişirtmek için buraya getiriyorlar. Çeşitli çeşitli yöntemler uyguluyoruz aslında.
Evet.
Yani sadece çamurdan sıfırdan yapmıyorlar. Hani benim çamura yeteneğim yok dediklerinde o zaman size bisküvi yapalım, bisküvileri boyayın diyoruz. O şekilde ilerliyor. Şöyle aslında benim en çok en çok hayal ettiğim şey kırk tane kadın istihdam edebilmek. Ee, makinalaşmayı düşünmemiştim ama kırk tane kadın istihdam edebilmek için aslında biraz da makina desteğine ihtiyacım olacak. O yüzden beş yıllık bir vadede düşünüyorum bunu. Umarım kırk tane kadın istihdam edebilir.
Kaç arası?
Ee, şöyle aslında fiyat şu şekilde değişiyor. Mesela bazı ürünlerde bunlarda sadece boya var. Bunların e, fiyatları yetmiş lirayla yüz lira arası değişiyor. Kaç kez fırına girdiğine, bizim bunun üzerinde ne kadar çalıştığımıza, e, işte üzerinde altın yaldız var mı? Mesela altın yaldızlı bir tane göstereyim. Şu altın yaldızlı bir ürün. Altın yaldız yirmi dört ayar gerçek altın olduğu için. Bütün bunların hepsi fiyatlarını değiştiriyor. E, Trendyol'daki yorumlar zaten bunun en büyük ispatıdır. Genelde çok olumlu e, dönütler alıyoruz. Nadiren de olsa kargoda kırılan ürünlerle ilgili problemler yaşıyoruz. Kargolarda maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Biz ne kadar iyi paketlesek de nasıl taşındığı önemli tabii ki. Yurt dışına da satış yaptık dediğim gibi Almanya, e, Fransa, şu an aklıma gelenler. Onlara da yüklü, yani tedarikli, stoklu çalışmıştık zaten. Öyle ürünler gitti.
Manşet. Gerçek çok net.